Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde tahta, elmas, altın ve katman kayası mağaralarına gireceğiz abi. Bu mağaralarda bize çeşitli görevler veriliyor. Onları yapmaya çalışırken bir de bunların trolleriyle uğraşıyoruz. Ve bunların sonunda da büyük ödüller var. Bu büyük ödülleri de birbirimizle kapışmak için kullanabiliyoruz. Bir tane mağarada sürpriz bir yarış var. Onu da göreceğiz inşallah. Neyse gençler, şimdi videoya geçiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi burada kapıda 1 2 3.
Nay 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 nay.
Bu niye böyle ya?
Lan ne yapıyor bu şirine?
Ne derdi var bunun? Anlamadım ki.
<laughs> Tekrardan videoya hoş... Aa, çarpıldım.
Aa, dur dur, elektrik çarpıyor. Elektrik çarpıyor, aman diyeyim.
Ne oluyor lan? Bu elektrik çarpıyor değil mi?
Kanka bunlar elektrikli. Bak hala vuruyor bak.
Allah! Oğlum ben yapmadım la, bura vurdu.
Beni neden çarpmıyor? Çünkü güçlü şirine çarpamaz adaşım.
<laughs> Güçlü şirine söyle.
<laughs>
Evet gençler, tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi burada 1 2 3 yazıyor. Bura. Ana, buranın şifresi. Oh
Ne var
Hayatımda gördüğüm en zor şifre
man.
ne var ne var
olabilir bu arada.
Kanka burada.
ne var ne var? Ya bulamadım.
Aa dur vurma. Çarpılıyor mu oğlum?
<chuckles>
Vurmayın. Kanka bir şey çıkmadı ama bak bana bir sinyal veriyor. Diyor ki daş gibi çocuk olduğun için daş verdik diyor. Daş!
Taş verdi.
Daş!
Hmm. Dur
Daş! Neyse tamam,
Dur
şunu şuraya koyayım.
çok sinirlendim.
bak vurmayın. Bak vurmayın, arkamda lav var, aman diyeyim.
Ben gidiyorum.
Sen git.
Hop.
Tamam kanka.
Allah ben gidemiyorum. Ya hani bir
Oğuz gördüm.
<laughs>
şey çıkmamıştı.
Oğuz.
<chuckles>
<laughs>
Kılıcım var benim. Tamam. Baby, efendim baby.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kanka tamam geldim.
<laughs> Tamam dur, şeyleri aldım.
O ölsün, bırak onu.
Aa, ipleri de aldım. Bedava ip var burada.
Bir şey söyleyeceğim, ben burayı kırıyorum ama kırmam. Aynen kırmam gerekmiş. Oğuz gel gel.
Evet mağaranın içine girmek için kırmamız gerekiyor. Gır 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 gır.
Gel tamam.
Baby bu odunlar bize lazım olur diye kırayım mı azıcık azıcık?
Beni de bekle. Allah ya,
<laughs>
Kanka sen
Allah ya.
Adaş ya adaş.
Gene ölüyorum. <chuckles>
bir şey söyleyeceğim.
Gene yandın gene yandın. Bunlara ihtiyacımız olacak herhalde.
Burada kitap mitap var, gelin içeri.
Ha burada ok var. Heh. Bu ne? Yan tarafı okuyor. Al bakayım abi. Kitap ve tüy. Merhaba Oğuz Aslan.
Bu sefer ölmeyeceğim.
Bu seninle yaptığımız ilk aşama olacak. İkinci aşamaya eğer geçmek istiyorsan 17 tane kömür bulmalısın. İyi şanslar.
Her yer kömür, basit.
O zaman
Vallahi her yer kömür. 3 tane gizli elmas nerede? <laughs> Aa kanka ekstradan gizli elmas varmış.
elmas da mı var? Ama bir
Elmas mı?
Evet o zaman.
şartla bak. Elmaslar benim olacak.
Bak 3 tane de veriyorsa bence herkese bir tane. Ne diyorsunuz? Kürek yaparız.
Hayır, ben güçlü şirineyim.
Birbirimizi döveriz.
Kanka bence herkes, ben
Crafting yaptın mı Adaş? Demin gördüm elinde. Heh.
<chuckles> Evet.
taktiği anlatıyorum size. Bakın şimdi 3 tane elmasla kazma yapıyoruz. Ondan sonra kazmayı bana veriyoruz ve oyun bitiyor.
Sen niye burada boş boş dönüyorsun?
Niye vurdun ki? Araba aldım yeni. Bak.
<laughs> Problemli herif. Neyse dur bakayım.
<laughs> Al kanka tut.
Sen kılıç... Aa bak Adaş'a bak,
Ver lan şunu.
Senin olsun.
kılıç yapmış. Şey yapacağım kanka ya.
Allah ben de.
3 tane taş toplayayım da.
Arabam bozuldu sizin yüzünüzden ya.
Şimdi arkadaşlar bir saniye. Görev dağılım. Bu adam bu ne?
Hayır hayır, orası değil.
Nereye girdin?
<chuckles>
Bu ne?
Kanka.
Oy, çok iyisin adaş bu arada.
Oğlum yan haritaya geçeceğiz.
Kanka diğer aşamaya gidiyoruz. Dur dur.
Dur.
Aç aç direkt gidelim. Aç aç, kır şunu gidelim oraya direkt.
Aç gidelim, aç gidelim. Neyse neyse tamam.
<chuckles>
Bura hile sayılır mı baby?
Dur.
Yan mağarayı kırıp giriyorduk az kalsın. Tamam.
Ana burada parkur varmış ya. Dur bekle bakayım.
Evet.
Oğlum buradan da özgürlüğü buldum. <laughs> Baby.
<laughs>
Özgürlük. Bırak bu ya, bana ne? Benim mağaralarla ne işim var? <laughs>
Allah.
Adaş.
Kanka gel gel, adam bastı gidiyor. Gel. Şurada parkur var.
Allah vallahi gidiyor. Nereye gidiyorsun lan?
Aa, burada parkur mu var? Bekle oğlum bekle.
Aha ben gidiyorum.
Evet parkur varmış.
Bak kanka parkur eyvallah ama görev yapmamızı istiyor bizden.
Day nay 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 nay. <chuckles>
Tamam gelin kömürleri alalım burada. 3 tane kömür var herhalde. Ya da 4 ya da 5.
Ben yaptım abi kazmamı. Dur bakayım. 17 kömür müydü?
Aynen.
Evet. Adaş bir kazma sende olduğu için sen kazacaksın. Nasıl fikir?
Ya al işte ya. Oraya değil, oraya değil. Buraya attı direkt. Attı ne buraya?
Ve tamam.
Ulan bro.
Helal.
Kanka ben kömürleri bak ben kömürleri kazıyorum.
Hayır ya.
Ben kazıcı olayım, siz de tespit edin.
Tamam kaç tane kömür istiyordu?
Adaş üfle. Adaş üfle. Adaş üfle bana.
17. Üf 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 üf. Neredesin?
Tamam.
Cosladı çocuk.
<chuckles> Oldu.
Buradayım.
Kanka burada burada TNT MNT var.
Versene patlatayım.
Aman aman patlatma.
Bakalım patlıyor mu map?
Ve aman patladığına bakalım, patlıyor mu map?
Alamadım ya.
O ne demek? Burada lav var.
Meow.
Kanka bir saniye dur dur dur. <laughs> Hayır.
<chuckles> 50 tane
Ne yaptın?
Yanlışlıkla 14 tane düğme <laughs> yaptım.
düğme yaptı.
Al işte.
<laughs>
<laughs> Kanka mavi kömür var burada, gel gel.
Dur bakayım.
Bak.
Mavi kömür. Lan elmas bu, elmas.
Bak. Ha bak.
Mavi kömür diyor.
<laughs> Aa o aşağıda gidiyor.
Elmas bulmuş. Kaç tane buldun? Kanka dur dur, şu görevi de yapalım da.
Sadece buldum kanka, ben kıramıyorum. Kazmam yok benim.
He tamam, bizim de yok, bizim de yok. Tamam.
Benim de yok.
Kanka bende 7 tane kömür.
Ben kafamla yontmaya başladım.
Aha burada da var kömürler. Oğlum gözden kaçırmayalım. Bakın gezmeyin sağda solda. Birlikte çalışacağız.
Tam burada kömür var kanka, bunları da kıralım. Adaş gel.
Nerede? Tespit et.
Burada burada.
Dur bir saniye, bir işim var.
Orada var. Bende şu an 11 tane oldu bu arada.
Kömür dedektörü çalıştı. Tamam hepsini Oğuz'a toplayalım da sıkıntıya düşmeyelim sana.
Ne patladı la?
Ana ne patlıyor?
Oğlum sen var ya, sen var ya, gel TNT patlattı burada. Bak bak.
Al işte ya.
Aşağıda da bu bir tuzağı varmış.
<laughs> Ama Allah ben gene düştüm bu bir tuzağına.
Harbiden.
15, 16, bir tane eksik.
Adam gidip gidip tuzağa atlıyor ya. 16. Kanka aşağıda oda var, gel.
Bende bir tanesi bende ama beni kurtarmanız gerekiyor.
Var mı sende adaş? Kurtarmamız mı gerekiyor?
Aşağıdayım. Evet.
Oğuz kanka yol yakınken boş ver, ben söz bulacağım sana. Hazır şirneden kurtuluruz.
Kanka ben adaşı kurtarıyorum. Kurtardım.
Ya öyle değildi.
Tamam. Seni kim kurtaracak?
<laughs>
Adam TNT ile geliyor ya. Aynen siyahından.
Kanka şimdi bir saniye. Elmasları alabilmek için de demir kazmaya ihtiyacımız olacak.
Evet.
Ben bir tane kazma yapmak için demir topluyorum.
Gel aşağıya, gel aşağıya kıralım adaş gel.
İyi de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlıklarım benim.
Bekle bekle bekle. Dur dur, demir kazma lazım.
17 tane kömür toplamadık mı biz?
Evet.
Hayır 16, bir tanesi bende.
Tamam. Tamam onları pişireceğiz şimdi, ne olacak?
Hayır onları değil, tahtayla pişiriyorum. Adaş at bakayım kömürü.
Al adaş.
Tamam anlaştık.
At. Teşekkür ederim.
Beyler kitap da yanar.
Takım çalışması.
Filmde görmüştüm. Bunu da atın.
<chuckles> Takım çalışıyoruz.
Harbi yanıyor mu kitap?
Dene.
Yok yanmıyor baby ya. Niye 3 IQ?
Sosyal deney.
Bulamaz mıyım?
Elmaslar, elmaslar. Hop bir elmas, hop iki elmas. Hadi bakayım.
Kanka aşağıda bir oda var.
Adaş dur, aşağıda bir tane daha var.
Gel gel, burada da bir yer var.
Kanka.
Hangi aşağıda? Lav var burada.
O ne? Burada lavda bir şey var mı?
Yo. Lav direkt kapalı, tek blok duruyor.
Bu ne? Lan lan yandım. Bu ne, yanlış yol diyor. Burada da hiçbir şey yok.
Beyler burada burada burada.
Ah! Ah!
Buldum.
<laughs> Adaş.
Adaş iyi misin?
Oğlum siz var ya. Siz az çakal
Ulan ölmedi lan.
Kanka
Ulan ölmedi,
değilsiniz.
Oğuz bu arada harbiden buldum kanka.
ölmedi.
Gel bak. Ulan önümüzü kapattı.
Ve şu an karanlık. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Al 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 al.
Dur bir kıralım.
<laughs> Siyah kömür de var, mavi kömür de var kanka orada, gördüm ben.
Bak şimdi bak. <laughs> Bak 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 her yeri. Bak her yere blok koyuyor.
<laughs> Tamam tamam git.
Adaş dur, kitaba bir şey yazacağım ben.
<laughs>
Ama
Ya kendini falan kapatıyor bak.
Aa, diğer elması da buldum.
okuman lazım. Okuman lazım. Okuyacak mısın?
Okurum. Şimdi 3 elmas 17'de kömürü bulduk ve ilk level'da tam yarım saat geçirdik falan diyormuşum.
<laughs>
Şimdi sıradaki level neymiş? Girmek için 17 kömür ve 3 elmas.
Sandığa koydu.
Oğlum elması da istiyor bu.
Kanka sandığın şifresi 321.
3 2 1 bitiriş ve sandık boş.
Aha.
Tamam koydum tamam.
Ha buraya
Koydum koydum tamam.
koyduk mu? Şş, tamam. Şey.
Beyler.
Nereden bilecek ki? Koyduk işte tamam.
Toprak şundan, bundan, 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 bundan.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Adam bizi izliyor.
Baby bak kitap var.
Oo.
Kanka 17 kömür, 17 kömür, 3 elmas istedi.
Baby kitap okusana, önemli.
Biz de o kadar oğlum çalmayın lan bunları, dur.
Bir şey söyleyeceğim.
En azından şey olsun.
Yok yok.
<laughs>
Hani bir yerden bir vazo alıyorsak aynı ağırlıkta bir şey bırakıyormuş gibi olalım.
Al kanka bıraktım. Parlayan kitap.
Kanka adın yazıyor bunda.
Tövbe tövbe.
Neyse gel bakayım. Girmek için 17 bıdı bıdı neyse. Taktırmayın siz çok fazla. Kömür bizim olsun. Bu ne, sandıklı vagon güçlendir. Oğlum bir şey de bırakın. He, oraya mı koyacağız? Koy bakayım.
Bence buraya koyacağım.
Beyler bence onu bunu boş verin, gelin balık tutalım.
Benim niye böyle arkadaşlarım var ya?
Olta yaptım.
Yanlış yere koyduk.
<laughs> He.
Olta yaptım. Olta balık tutalım. Hala map yapıyorlar ya, gelin. Aa beyler bir dakika, görev attı mısınız ya?
Neredeyim?
20 tane rainbow elmas bul diyor adam.
20 tane rainbow verim.
Rainbow mu?
Şey, gökkuşağı mı?
E tamam, ben gökkuşağı gibiyim.
Ya ben normal elması bulamıyorum. Bunu nasıl bulayım?
Sanırım gökkuşağı. Bu arada şunu da şöyle birleştirelim de bozulmasın.
Ben gökkuşağı gibi çocuğum. Bak adaş. Tin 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 tin.
Kanka şimdi buradaki rayları tamamlamalıyız herhalde. Burada parkur var.
Oo Oğuz.
Duvarlarda elmas var. Bu arada bir şey diyeyim mi?
Kanka duvardaki elmasları boş ver. Ne buldun bak?
Hehehe, elması buldu. Ne kaskı? Aa, sen nereden buldun o eşyaları? Allah, elitra mı?
Kanka işte şurada vardı. Evet al tut, senin olsun. Al hepsi senin.
Ya gene yanıyorum ya.
Vay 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 vay.
Şuradaki yukarıdaki sandığı açtım kanka. Parkurun sonunda sandık vardı.
Bu parkur oğlum ya, ben parkur prosuyum. Ben niye parkurları yapmadan sağda solda eşya arıyorum? Bu sandıkta mı?
Evet aşağıdakini açmadım ama şunu.
<laughs> Aa, Rainbow elmas ve ya, ray buldum. Ray,
Allah.
Adaş hoşça kal. Ryan buldun.
Malifalitiko, Ray, Şali
Oy
Oğuz uçup
Malitiko.
merdiven buldum.
buraya gel. Oğuz uçup buraya gel. Şu rayları tam. Allah kafası takıldı.
Allah, kafamı vurdum. Tamam.
Size merdiven bırakmayacağım.
<laughs> Kanka şunları tamamlayalım işte.
Adaş gel bir gel gel. Şunu tamamlayalım gel. Buraya ray koyduk.
Ne ray ki onlar? Güçlendirilmiş değil mi?
Bunları buraya koyacağız herhalde.
Tamam.
Böyle koyduk. Böyle koyduk.
Beyler bir tane vagon vardı. Hanginiz kemirdi vagonu?
Ha, ben de buraya mı çevireceğim kanka bunu böyle? Abi vagonu şimdi koyuyorum böyle. Dur. Evet. <laughs> Gitti.
<laughs> Vagon nereye gidiyorsun?
O vagon niye o kadar hızlı?
Vagon kanka.
Vagonu durduracağız.
Aa
Ana burada kırıldı.
Görev durdurmak.
kırıldı.
Oğlum niye kırıldı? Ha, elektrikli şeyden kırıldı.
Aa.
Dur bakayım, ben buradan tekrar koyacağım.
Adaş elmas baltan yok mu?
Kırayım mı kanka ben onu?
Şöyle tekrar attım. <laughs> Ha, gitmedi. Evet, biraz zorlama oldu ama.
Hadi oğlum.
Aşağı
Adaş
Tamam gitti.
düştüm.
bakayım, git bakayım aşağı. Sen de git aşağı.
Dur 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 bekle. Aşağı atıyor ya.
Evet, buranın tek kralı benim arkadaşlar.
Ha bak gel gel, burada labirent var. Labirent.
Aa bu ne?
Labirent labirent. Değil mi? Labirent bu. Aynen.
Ben seni takip edeceğim. Pelerinim var.
Abi yeraltı labirentinde ben kaybolurum ki ya.
Şimdi bu rainbow gemlerden bulmamız lazım değil mi? Baby gel, bu zırhları sana geri vereyim.
<gasps>
Ver kanka. Bu arada ben buranın devamına gitmedim.
Al.
Gideceğim daha.
Al.
Oy.
Bana niye geldi bunlar? Ben zırh mı istemiyorum.
Lan bir tanesiyle bana gelmedi ki.
Tamam, ben arkamı kapatayım da bunlar bu tarafa gelmesin.
Adam elmas çocuğa dönüştü ya.
Adaş ne buldum bir görsen.
Ha, kömür var. Ne buldun?
Adaş bir yanıma gel. Adaş yanıma çabuk gelmen lazım.
Geliyorum, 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 geldim.
Çok çabuk gelmen lazım. Sen gelme lan.
Geldim.
Elimde kum kaldı. Dur kanka bir dakika.
<chuckles>
<laughs> Geç.
Geldim.
Bak sana sakladım burayı.
Ha bu nedir? Oo diyorsun. Topla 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 topla. Hatta şöyle topla.
Paylaşmak kardeşliktir merhaba.
<laughs> Bir tık hileli topladım da <laughs> bu parkur yapıyor oğlum bize buraya.
Oha. Elimden gitti hepsi. Al kanka tut tut.
<laughs>
Aa sandık var ya burada. Ha bunu toplamışlar.
Dur bakayım.
Buradan gitsek nereye gidiyoruz?
Ana dur, karanlık yerlere
Aa kömür.
Buldum.
girdik.
Vallahi buldum. Oğuz kanka al.
Bunlar ne? Ben de buldum birazcık gem. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunlardan kaç tane toplayacağız?
Rainbow Apple.
20 tane diyordu ya oğlum, okumadınız mı?
Ha unuttum kanka.
Evet buradan gelemiyoruz arkadaşlar.
Evet buradan geç harbiden.
Oğlum Adaş nerede?
Adaş.
Geliyorum geliyorum. Dur bir tane sandık buldum da.
Baby. Sana kim vuruyor lan?
Kanka sen vuruyorsun.
Yo. Neyse. Şuradan nasıl çıkacağız abi, böyle çıktık.
Kafam takılıyor ya.
Adaş ben sensiz gezmek istemiyorum buralarda.
Parkura bak.
Tamam geldim geldim.
Bir şey söyleyeceğim. Adaş shift falan bastı herhalde.
Kanka şu labirentlerde şey yapın. Yo yo buradayım. Şu labirentlerde sandık şey yapın.
Ne yapalım?
Ben bir yukarı çıktım kanka.
Oğlum ne vuruyorsun?
<gasps> Oğlum ne oluyor?
Vurma vurma.
Ne vuruyorsun lan bana? Ne vuruyorsun lan bana?
Oğlum vurma.
Ne vuruyorsun bana? Tamam bana vuranı
Kanka çok
<laughs>
hallettim.
vuruyorsun.
Kanka dur dur, ben yukarıdayım.
Harbiden çok vuruyorsun, yapma.
Şu parkurun oradayım. Şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz hala aşağıda?
Kanka baby bana vuruyor ya. Oyun oynuyor ya.
20 şey 16 tane Rainbow Gem buldunuz mu?
Yo 4 tane buldum sadece.
Kanka 6 tane var bende de.
Bende 9 tane var.
9 6
19. Bir tane daha eksik. Ha.
Kaç tane var sizde şu an?
Ben de 4.
6. <gasps> Baby. Bak gene vurdun bak.
Kanka ben değilim.
Bak sen bana ne?
Oğuz mu? Bu Oğuz mu? Bir dakika, Oğuz mu bu?
Kim?
Kim o Oğuz mu?
Ama karanlıkta da gözükmüyor ki. Shift bassa görürdük herhalde. Aa sandık var, dur.
Oğlum Ozi gelsene yanımıza.
Kanka dur ben
Nerede saklanıyorsun?
Sandık var.
yukarıdayım. Siz oğlum tuzak haritayı yapan tuzak falan kurmuştur.
O piti piti karameles.
Birbirinize vurmayın dur. Ben geliyorum şimdi. Şu yukarıda olabilir
Kanka ben
Kanka.
kanka.
baby'yi öldüreceğim Adaş, çabuk gel.
O parkurun arkasında bir sandık daha buldum. Ona bakacağım.
Parkurun mu?
Ne var içinde?
İyi yukarıya gelelim biz o zaman. Oğlum bir şey vuruyor bana ya. Çok vuruyor. Harbi diyorum bak, çok vuruyor.
Kanka zehirlenmiş olabilirsiniz.
Adaş sen yapma.
Madende demir kazmanın <laughs> laneti diye bir lanet var biliyor musunuz?
Al işte.
<laughs>
Ay bu ne bu?
<laughs>
<laughs> Ulan Adaş, ulan Adaş gene kandırdın bizi.
Kanka bir tane elma yedim, görünmez ve çok güçlü oldum.
Abi.
Buradayım.
Şu an neredesin kanka sen?
Yok değilsin. Şurada. Ha vurdum.
Pardon <laughs> pardon pardon.
<laughs> Öldürdüm.
Arkamdaymış.
Kanka adaş vurdu, ben de adaşa vurayım derken sana vurdum zincirlerle.
<laughs> Al işte ya.
Şimdi bir saniye dur, 10 tane var mı şu an sizde totalde?
Evet 10 tane var Adaş totalde.
Tamam. Tamam. Aldım.
Tamam artık şey partikülleri gözüküyor.
Tamam çok güzel.
Oğuz'u görebiliyorum az çok.
Sıradaki şeye geçelim. Bir saniye dur. Baby bana zırhlarından versene birazcık. Şey pardon adaş adaş.
Al kanka da zırhların hiçbiri bende ki.
Adaş bana bir chest plate versene, görünür olayım en azından.
Al.
Oğlum.
Aynen kanat.
Oğlum.
Görünmez kanat.
<laughs> Böyle bir garip durmadın mı?
<laughs>
Evet böyle biraz korkutucu durdun Adaş.
<laughs>
Sen şunların hepsini al bence.
Evet.
<laughs>
Kanadı istemiyorum, al. Attım. Benim uçmaya ihtiyacım yok.
Tamam kanadı ben takacağım.
Şunu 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 şunu. Tamam. Böyle birazcık daha insancıl olmuşumdur inşallah. Şimdi bu
Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Ay tipe bak. <laughs>
sıradaki katman kayası bölümüne geldik. Bekle dur, görev falan yazıyor mu bir yerde? Burada bilgisayarlar var. Aç bakayım Minecraft'ı.
Adaş bence buraya girmeyelim.
Bura ne?
Bence de ya, yol yakın, geri dönelim.
Ya da sen gir, görünmezsin, sana bir şey olmaz.
Beni göremiyorlar.
Ben gelmiyorum arkadaşlar.
Oo gel gel gel.
Geleyim mi?
Aa.
Balık
Bak geliyorum.
Gel bir gel gel gel.
tutuyorum. Balık tutmak daha çekici şu an.
Bu ne?
Hey, bu ne böyle?
Anam.
Anam sırtladım motoru. Kaç kaç kaç, çaldım gidiyor.
<laughs> Adam motoru götürüyor.
<laughs> Geldim.
Adaş mavi benim olsun mu?
Aa benimki renk değiştiriyor. Bak bak bak, renk değiştiriyor.
Mavi benim olsun. Mavi benim olsun.
Tamam anlaştık, yeşil.
Ben turuncuyu beğendim.
Adaş bak kol kası çalışıyorum. Güçlü şirini olarak bak.
Bunların benzin yok, o yüzden şey var yanında.
Beyler ben depocu baby iş başında, gelin isterseniz.
Bir. Adaş şunu da doldur bakayım.
Dur dolduracağım, dur. Şunun bir benzinini yükleyeyim. Ben bunu sırtladım.
Tamam yeşile de ben biniyorum o zaman.
Getirin abi. Getir getir getir.
Hadi yarış başladı.
Dur dur, hayır. <laughs> Hayır, öyle değil.
<laughs>
Tamam geliyorum, sakin.
Gelin kanka. Herkes bak şöyle yapalım mı? Siyaha değmeyin.
Tamam anlaştık.
Adaş çok geç, ben gaz verdim. Siyahdayım bence.
Harbi mi?
Evet.
Tamam siyah ön tekerlek diyecek sadece. Tamam ayarladım.
3 2 başla.
Bekle la, dur bekle. 2 diyor.
Lan.
Ha.
<laughs>
Oğlum ne yaptın sen?
Ne yaptı o ya?
Vallahi hiç anlamadım. Geliyor geliyor geliyor.
Silmiş, özür dilerim.
Baby baby bas.
Kanka sendeyim.
3 2 1 baby bas bas bas.
Oğlum.
Baby bas.
<laughs>
Baby bas. Ya sen hile yaparsın değil mi çakal? Biz vicdanını kullandık.
Adaş beni de bekleyin lütfen.
<laughs> Yürü yürü yürü.
Ulan vicdan yapmayacağım artık.
Allah takıldım al.
Aman diyeyim kanka.
Kazanıyordum ben bu yarışı.
Oy tam geçtim.
Kimi geçiyorsun sen hey baby? Dur bakayım. Aha kazanıyorum.
Az kaldı az kaldı.
Kazanıyorum. Ciao.
Kazandım vallahi kazandım. Aa bir dakika. Sen burada mısın ya?
Nasıl la? E ben de buradaydım.
Gözükmüyordum ben de. Ana. Kim kazandı?
Nasıl oldu ya?
Aha kazanıyorum.
Ben
Kazandım.
O zaman <laughs> tamam o zaman arkadaşlar yorumlara yazsın bak bunu.
<laughs> kazandım, bu ne? Oğlum şunlara bak.
Ben kazandım çünkü ben de.
Renk renk değiştiriyorlar.
Ana bu ne?
Baby baby. Çok güzel. Dur bakayım. Şimdi ne oldu? Aa.
Anlamadım ki.
Aa yeni bölüme geçtik. Bu kadarmış da. Güzel. Çok tatlı bir yarıştı. Adaş hile yaptı,
Adaş ben az önce bir
Ha.
şamarlandı.
şey verdim, fark ettin mi?
Bura ne? Oğlum bir şey diyeceğim. Görev görev kalmadı herhalde.
Hak yiyen hack yer. <laughs>
Görev falan kalmadı herhalde. Bu ne?
Görev niye kalmasın ki?
The President gelişimi yap.
Ana.
Ne yaptım oğlum ben? Bu ne? İyileştirme oku.
Oo beyler benle aranızı iyi tutun.
Oo!
Elime bak Oğuz, elime bak.
Allah bayağı topladım.
Ya sen kime vuruyorsun?
Oha rainbow kılıcı.
Sen kime vuruyorsun?
Oha!
Allah Allah. Ya gene öldüm.
Kanka adam bize ok çekiyor, farkında değilsin.
<laughs> Kanka of of of.
Oo. Bak ne geldi.
Bende de var rainbow. Baby.
Arkadaşlar ben basıp gidiyorum buralar. <gasps> Gidemiyorum buralardan. <laughs> Aha dur kanka vurma.
<laughs> Adaş vur vur.
Beyler beni bırakın.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Beni bırakın.
Oğlum ben baby'ye iyileştirme oku atıyormuşum ki canı gitmiyor.
Ben diyorum ki niye ölmüyorum ben diyorum.
<laughs> Dur Adaş dur bakayım.
Kanka vur vur.
Hop dodge. Hop dodge.
<laughs> Dur.
Hop.
Canın gidiyor mu?
<laughs> Yo.
Oğuz bana bir vursana.
Oğlum iyileştirme oku hasar vermiyor, çok güzel.
Aa.
Oo canım fulledin kanka, thank you.
Bak bana bir tane kılıçla vursana baby.
Al.
Dur bakayım.
Arkadaşlar.
Oka kafa atayım
Vur vur vur, bana vur bana
Şampiyon kim?
mı?
vur bana vur. Kendime iyileştirme oku attım. Oh yeah, ölmüyorum ölmüyorum. Çok güzel.
Ya ben görev yapacağım. Ben bak buraya ne
Neyse burada
Bir şey söyleyeceğim.
koymuşlar.
abi bu sefer parkuru ilk ben yapacağım.
Adamlar labirent yapmış. Şey labirent diyorum.
Ha.
Ya ben niye her parkura labirent diyorum ya?
Hoppa hadi bakayım.
Allah!
Pro parkur playing'i durdurama.
Çok çok hızlı gidiyorsun Adaş.
Aa, sen düştüm.
<laughs> Tamam, hala şansım var.
Kanka baby'yi durdurmalıyız.
Allah'ım yarabbim ya.
Dur okum ne kadar oğlum.
Nerede? Benim durdurmanıza gerek mi var kanka? Ben gidemiyorum ki zaten.
<laughs> Bir tane okum kaldı ya. Oğlum okları harcamasaydım. Aha.
Aha gidiyorum vallahi gidiyorum. Aha.
Hayır kaçırdım.
Hey! Şuraya bak.
Aha. Kanka. <laughs> Bak bak.
Ne o? Bir dakika, ne var orada?
Kanka pro park. Aha banka kasası.
Beyler bu boş. Kazıklandık.
Dur bakayım.
Oğuz kazıklandık, adam yapıyor.
Ya dolandırdım ama yapamadım ya.
Ay yapamıyor. Yapamıyor.
Harbi mi?
Allah Allah'tan ki yapamıyor.
Kanka hayatınızda hiç pro parkur player gördünüz mü? Böyle parkur çok iyi oynayan birisi.
Evet gördüm.
Kim?
Oğuz Aslan diye biri var. O.
Evet evet. Oğuz Aslan gene parkurunu kanıtlıyor. İzle. Hadi bakayım.
Hayda.
<laughs>
İşte gerçek bir parkur
Adaş elmas vereyim geri gel.
Buradan bile düştüm.
oyuncusu.
Buradan bile düştüm. Neymiş burada?
<laughs>
Bakalım en iyi Oo, bakalım en iyi dövüşçü kim diye bir sürü eşya koymuş.
Oo! Bir dakika, bir dakika.
Bu ne?
Adaş sen adamsın.
Oğlum demir kılıç falan vermiş burada da.
Allah.
Baby nasıl çıkacağız buraya?
Kanka böyle çıkacağız.
<laughs>
<laughs>
Vurmazsa çıkacağız.
Dur burada vuram. Burada vuramaz.
Gelemezsiniz.
Burada vuruyor.
Gelemezsiniz.
Adaş yemin
Oğlum.
<laughs>
ediyorum bilerek yapmadım Adaş.
<laughs> Baby kimdensin onu söyle.
Kanka burada bak, ben burada
<laughs>
<chuckles> Oo.
attığı şeyleri söyleyeyim. Demir set falan atmış.
Altın elma attı.
Ençli altın elma atmış.
Bistek altın elma geldi.
Adaş nerede?
Yarasın. Al Adaş ye. Tatlı niyetini indir.
Kanka böyle şeyler atmış.
Oo, altın elma kusuyoruz.
Ondan sonra ok var deli gibi. Ok atayım mı size ok?
Adaş ben rainbow elma yemek istiyorum.
Ok. Al rainbow elma da attım.
Harbi şu rainbow elmadan versene. Oo.
Ana saatlere bak. Ding dong ding dong.
Adaş pantülü giy, pantülü. Bak Adaş'a bakar mısın? Hiç gözükmediğini sanıyor kanka şu an.
Bak bak bak. Adaş hiç gözükmediğini zannediyorsun değil mi?
Evet.
Evet gözükmüyorum zaten.
<chuckles> Elitram var.
Ana elitram varmış.
<laughs> Neyse.
<laughs> Yeni fark ettim onu.
Neyse biz de kendimizi silelim o zaman. <laughs>
<laughs>
Baby çıkart bakayım armorunu. <laughs> Baby'nin okları gözüküyor.
Kanka oklardan gözükürüm ki ben, baksana.
<laughs> Baby'nin okları gözüküyor.
<chuckles>
Adaş bir armorunu giysene.
Ha gördüm gördüm önümde. Bak bak.
<laughs> Adaş.
Al.
Oğlum gene vurdular lan.
Hayır bilerek şey armor giydin ya. Şimdi görünür oldun.
Ha. <laughs> Hainler sizi. Kim o? Kim o bana vuran?
Abi çok güzel uçan okla kapışıyorum şu an, bir dakika.
<laughs> Kim o bana vuran? Neyse gençler videomuz bu kadardı.
Oğlum lan o benim.
Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz mağaralara daha fazla gitmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.